Selam. Antalya'dayız. Ee, bana rağmen uçağın saatini yanlış hatırlıyor olmama rağmen gelebildik, yetişebildik uçağa. Aslında dönüş uçuşunu gidiş uçuşu olarak hatırlamışım. Ee, bayağı böyle bir koşuşturma ve e, gerçekten korku dolu dakikalardan sonra buradayız. Alana geldik, sabah standımızı kurduk, kitapları yerleştirdik. Aslında biraz uzun sürdü standı kurmak çünkü rüzgar çıktığı için tepelerdeki şeyleri çıkarmışlar. Sonra hepsini başka bir falan filan. Ama şu an iyiyiz, yerleştik gibi. Hava çok güzel ama bayağı esiyor. Bakın dört gün buradayız. E, bence çok güzel geçecek. Alan falan da çok güzel. Birazdan gösteririm zaten. Öyle. Biraz uzun da ona benim de şu an gözüm. <laughs> Daha cevizli yok.
Ben Şeyma Acar. Moda tasarımı dersimiz kapsamında sınıfça konumuz olan Yansımalar projemizde ekolojik moda temalı bir kreasyon hazırladık.
Diğerini zaten tatlı ama. Sincap ben zaten çok severim.
Kreasyonumda orada
Yemekler böyle plastik kaplarda maalesef. En azından kendi çatal kaşığımı getirdiğim için yani onunla yiyebilirim.
Gidip geleceğim geri.
Üzücü.
Antalya bölgesinin çevre değişimlerinden, iklim değişikliğinden en çok etkilenen bölgelerden bir tanesi en azından. E, bu uğurda, bu konuda çok yakıcı, direkt doğrudan e, faaliyetlerimiz devam edecek.
İklim adaletini, kent yaşamını, çocuğu ve geri dönüşen müziği konuşacağız.
E, ben o günlere çok hakim değilim tabii. Çocuktum çünkü o zaman sizler gibi. Çok hatırlamıyorum ama e, ben şunu biliyorum. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı ile iki bin on sekiz yılları arasında pestisit yani tarım zehiri kullanımının yedi kat artış gösterdiğini biliyorum.
Hani siz demiştiniz ya, bir tohumun büyümesini izlemek çok zevklidir diye. Biz geçenlerde olan bir festivalden sınıfça bir tohum aldık. O tohumu bir kaba ektik tüm sınıfça. İşte adını koyduk. Sürekli suladık her hafta ve onu izlemek gerçekten çok zevkliydi. Yavaşça büyüdü, şimdi çok büyük bir filizlenme oldu. Gerçekten çok güzeldi.
Çok üzülmüştük ama şu an başka bir yer bulduğumuz için çok mutluyuz. Normal bir yer ama aslında vegan ve <laughs> kaçamazsın. Günaydın. Bugün festivalin üçüncü günü. Standdayız. İyiyiz, güzeliz. Biraz yorgunum. Bir taraftan da stand ve etkinlikler devam ederken arkadan bir işler olduğu için sürekli bilgisayar başında ve böyle kafam hep oralara gittiği için biraz yoruldum. Ama iyiyiz. Bugün de bir söyleşi var. Ekolojik yaşam pratiklerini anlatacağım. Büyük bir kalabalık yok şu anda. Bekliyoruz insanların gelmesini. Bugün birazcık ekolojik yaşamın pratik olan, yani bireyler olarak bizler neler yapabiliriz kısmından ben bahsetmek istiyorum. Doğal varlıkların kaynak olarak görüldüğünü ve ihtiyaç kavramının değiştiğini görüyoruz. Buna bir de artan insan nüfusunu ve şehirleşmeyi eklersek bugün aslında dünyada insan eliyle gerçekleştirilmiş yok oluş çağını yaşadığımızı söyleyebiliriz. Bunu tabii ben söylemiyorum, bunu bilim insanları söylüyor. Nasıl gidiyor festival?
İyi, güzel, iyiyim.
Güzel maşallah.
Bomba gibiyim ama biraz tarlayı özledim.
Tarlayı özledin mi?
Biraz toprak özledim. Burası çok şehir.
Sen tarlaların kızı, alışık değilsin buralara.
Bana çok şehir kaldı burası ama alışacağım. Alışmak zorundayım.
Tarlana ne zaman kavuşacaksın?
Bu ay sonu.
Evet. Sizin tarla neredeydi Çağla?
Her yer.
<laughs> Her yer bizim, her yer bizim tarla.
Türkiye benim tarlam. Gör, her toprak benim tarlam.
Gezici çiftçilerden kim kaldı be? Evet be.
Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek ne diyor? Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Normalde gidiyoruz, vegan seçenek bir tane oluyor ya. Hani onda zorunlu kalıyorsun ya, şimdi burada vegan <laughs> seçenekler çok ya. Bu beni birazcık böyle hem sevindirdi hem şey oldum.
Aynen aynen.
Ben Ege yiyeceğim ya. Ben Egeciyim çünkü.
Yemeyeceksin.
Vegan tost yedim.
Nasıldı? Çok güzeldi.
Yani, evet, doğrudur.
Sucuk, vegan sucuk. Ama sen hiç sucuk yememişsin ya.
Evet, ben vegan doğmuş bir insan olarak.
O yüzden sana çok garip geldi.
Ya ben vegan olmayan biri olarak
Ben çok beğendim.
Aynı mıydı abi?
Karışığı da çok beğendim.
Yani o kadar mı?
gayet de gayet de güzeldi, aynıydı.
Avokadolu, zeytinli, peynirli olanı da çok beğendim.
O o
Ben bir ürktüm çünkü dedim benim gitti veganlık yani böyle bir şey olamaz.
Güzeldi.
o duyguyu direkt verir yani.
Çok baharatlıydı.
Ve tost benim hassas noktam.
Hiç tatlı mutlu eder.
Şimdi kale içine gideceğiz. Orada orada da bir kahveci var. Vegan tatlıları ve vegan sütleri var. Onu deneyeceğiz.
Ya burada da yerim ya senin. Oy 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 oy. Sen burada gölgeleniyor musun ya?
Komşu teyze gibi buradan etrafı izliyor.
Gölgeleniyor musun sen?
<laughs>